Bir canlı bağlantı durağımız var sırada. Kanal V muhabiri Şenol Civcir bizleri bekliyor. Keza yanında önemli bir konuğu var.
Antalya'nın en eski camilerinden birisi Korkut Paşa Camii, diğer bir deyişle Kesik Minare'nin hemen yanı başındayız. Neden buradayız? Yakın zaman içinde Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından 800'lü yıllarda çıkan yangın sonrası zarar gören Kesik Minare'de restorasyon çalışmalarına başlanacak. Restorasyon çalışmaları başladıktan sonra da aslına uygun yapılan çalışmalardan sonra yaklaşık 120 yıl sonra bölgedeki cami yeniden ibadete açılacak. Neler değişecek? İbadet açıldıktan sonra, restorasyon çalışması yapıldıktan sonra bu bölgede kale içinde neler değişecek? Bu soruların yanıtlarını Kale Kapısı Esnafları Kalkındırma ve Güçlendirme Derneği Başkanı Sayın Hasan Kilit'ten alacağız. Efendim hem ekranlarımıza hem de yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin sizler için. Bölgemize göstermiş olduğunuz bu alaka öncelikle bir teşekkür ederek başlıyorum. Biraz evvel bahsettiğiniz gibi şu anda Antalya'mızın kalbinde, Antalya'nın çekirdeğini Old Town diye nitelendirdiğimiz bölgede bulunuyoruz. Antalya'nın doğduğu bir yerdeyiz. Bu arkamızda görünen cami de Korkut Sultan Camii, 2. Beyazıt'ın oğlu Korkut Sultan tarafından 1495'li yıllarda yaptırılmış, kiliseden bozulmak suretiyle, bu aşağıda görmüş olduğunuz kiliseden bozmak suretiyle yapılan özel camilerden bir tanesi. Uzun yıllar ibadette açık kalmış. 1800 yılların sonlarına çıkan büyük bir yangında da ahşap olan bölgeler, şerefesi ve şeyleri, üst kısımdaki kurşunu bölgesi eridiği için bu şekilde dönüşmüş. Biz bunu daha önceden belediye olarak düşündüğümüzde komplesini istemiştik Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nde. Dedi ki Vakıflar Bölge Müdürlüğü olarak bize komplesini verin, geri kalan bölümünü açık hava müzesi yapalım. Burayı da aslına uygun veya da sizin verecek olduğunuz projeye göre cami yapalım diye düşünmüştük. 10 ay kadar sürdü çalışmalarımız, görüşmelerimiz olmadı. Vakıflar Bölge Müdürü şimdi kendisi buraya bir proje hazırlamış, yaptırmış. O projeye göre de burada bir cami yapılacağı söyleniyor. Ama tabii şunu söyleyebilirim. Burası yani şu andaki yeri itibariyle gördüğümüz yer, kale içinde 21 tane ören yeri olarak, yani tarihi vasıf olarak taşıyabilen Turizm Bakanlığı'na ayrılmış yerlerden bir tanesidir. Yapıldığı zaman göreceğiz artık bu kadar eski yerin içerisinde yeni bir şey nasıl olacak. Bir de tabii bunun esnafa olan yansıması nasıl olacak?
Evet.
Esas beni düşündüren, o.
Tabii ki en çok merak edilen noktada aslında bu projenin ihalesinin yapıldığını söyledi. Geçtiğimiz günlerde Antalya Valisi Münir Karaloğlu. Henüz teknik olarak detaylar açıklanmadı. Kağıtlarda var olsa da basın bilmiyor, biz bilmiyoruz. Yapıldıktan sonra Antalya kale içindeki bu bölgedeki esnaf nasıl etkilenir? Hemen yanı başında farklı mekanlar var. Nasıl bir yapı olacak ve neler değişecek?
Şimdi tabii buranın ruhsatlandırma yönünden tekrar yeniden bir ruhsatlandırmaya gitmemiz gerekiyor. Sayın Valimiz söylediyse de doğrudur. Projenin bittiğini biliyorum da ihale olduğu konusunda bir bilgim yoktu. Doğrudur. Fakat şimdi şöyle biliyorsunuz, camilere ve milli eğitime ait okulların olduğu bölge olan yerde 100 metreye kadar olan bölgede içki yasağı var. Belirli yasaklar vesaireler konuyor. Şimdi bu cami yapıldığı zaman zannediyorum buna benzer bazı yasaklar çıkacak veya da buraya özgü bir yasa çıkacak.
Eski hak sahiplerine ellenmeyecek ama zannetmiyorum. Yani yeniden bir ruhsatlandırmaya gidecek. Belli bir bölüm rahatsız olabilir tabii ki.
Evet. Peki bu restorasyon çalışmaları için siz görüşmeler yaptınız Muratpaşa Belediyesi olarak. Anladığım kadarıyla sonuç alınamadı. İstediğiniz şekilde sonuç alınamadı.
Yani bizim istediğimiz şuydu. Mesela şimdi görmüş olduğunuz şu kilise aşağı yukarı 2500 yıllık bir kilise. Biz dedik ki yani camiyi biz yapalım aslında uygun olarak hazır hale getirelim ama geri kalan bölümü bize açık hava müzesi yapalım dedik. Yani açık hava müzesi çünkü Kaleiçi tarihi bir mekan, tarihi bir mekandan bahsediyoruz. Baktığınız her yerde bir tarihin izini görmek lazım. Baktığınız her taşta tarihin izini görmek lazım. Burası çok özel statüye tabi olan bir yer olmalı. Tamam, ben cami yapımına karşı değiliz. Elbette ki yapılacak. Çünkü dediğim gibi yani 1495'li yıllarda Korkut Sultan tarafından yapılmış ki Korkut Sultan da sultan yani biliyorsunuz Korkuteli gibi bir ilçemize ismini vermiş. Çok özel bir insan. Hatta annesinin falan mezarı Nigar Hatun bizim burada duruyor. Yani ören yerlerimize bir tanesi. Böyle değerlendirmeye uygun görmüşler. Şimdi ne diyebilirim ki, olağanüstü hal var.
Evet, destek olacaksınızdır muhakkak.
Buraya bir kazancı olacaksa, buraya bir kazanç getirecekse, buradaki esnafı rahatsız etmeyecekse, buraya geleni gidenler daha hoşuna gidecekse elbette ki destek olacağız. Biz neticede bir esnaf derneğiz. Esnaf derneği olarak her şeyin bu tip yeniliklere her zaman için açığız ama bir de tarihin korunması, tarihin belli bir yerde muhafaza edilmesini istiyorum. Mesela şimdi bu şekilde mi dursa daha uygun düşer, turistlerin ilgisini çeker. Çünkü bayağı bir simge haline geldi artık burası.
Evet.
Veyahut da bittiği zaman, yeniden yapıldığı zaman mı hoşa gider bilemiyorum. Yani bazı yerlerde turizmle dini, dinle turizmi falan birbirine karıştırmamak, ayırmak gerekiyor. Çünkü neticede Antalya artık kendisini tamamen turizme endekslemiş çok özel bir bölge Antalya. Ben her zaman söylüyorum yani Kaleiçi için falan değil. Antalya için yeniden yasalar çıkmalı, yeniden kanunlar çıkmalı. Tabii yapılanlarda bir şey dediğimiz yok.
Evet, çok teşekkürler yayına katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum ve ailesine teşekkür ediyorum. Bu tip olaylarımıza, Antalya'nın bu tip olaylarına lütfen sahip çıktınız. Hep de çıkıyorsunuz. Çıkmaya devam etmenizi rica ediyorum. Saygılar.
Tarihi Korkut Paşa Camii Kesik Minare yakın zamanda restore çalışmalarına başlanacak. 120 yılın ardından yeniden ibadete açılacak. Neler değişecek? Bölgedeki esnafın durumu ne olacak? Kale Kapısı Esnafları Kalkındırma ve Güçlendirme Derneği Başkanı Sayın Hasan Kilit'ten bu soruların yanıtlarını aldık. Şimdilik sözü tekrar stüdyoya Kartal Oğuz'a bırakalım.